Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Adobe Animate programını e, inceleyeceğiz. Ben birkaç şey biliyorum bu programla ilgili ama tamamen iyi bir bilgim yok. Bunu da söyleyeyim. Çok iyi değilim. Önemli değil. Çok da önemli değil yani. Kısaca anlatmaya çalışacağım. Umarım e, beğenirsiniz. Abone olmanızı ve beğenmenizi bekliyorum. Lütfen. Teşekkür ederim. Şimdi başlayalım. Ee, <clears throat> özellikle şunu da belirtmek istiyorum. Videolarda küfür olmayacak. Yani küfür fazla değilim aslında çok. Videolarda küfür olmayacak. E, mizah olacak ama küfür olmayacak. Oyun videoları da gelecek. Onları da yapacağım. Aynı zamanda. Olacak da olacak yani. Umarım güzel olur. Bismillah diyelim, başlayalım. Bu Selection Tool'umuz. Bunda yaptığımız şeylerin, e, yaptığımız boyamaların çizildiği yer. Bunu biraz büyütelim. Niye gözükmüyor? Şimdi gözükecek bir anda. üç, iki, bir. Hadi ya. Allah'ım bekliyorum ya. Neyse bunu yapalım bari. Ah. Tövbe tövbe. Niye olmuyor ya? Kastı mı, ne oldu? Neyse ben şunu göstereyim. Daha önceden böyle bir şey yapmıştım. Bu şekilde saçma bir animasyon. Ben bunu çevireyim bir de. Şöyle saçma bir animasyon yapmıştım. Niye böyle oldu? Çünkü ben burada yaptım. Bir saniye. Ama şu ayıp ya, Allah'ım ya. İşte bu şekilde bir animasyon yapmıştım. Çok kötü bir animasyon oldu biliyorum. Saçmalık. <laughs> Böyle saçma bir şey olabilir mi? Neyse böyle bir animasyon yapmıştım. Neyse böyleydi. Şimdi ben e, size şunları göstermek istiyorum. Şöyle kalemimizde bir şeyler çiziktirelim. Niye yok oluyor ya? Niye yok oluyor abi? Ha. Şeyden yok oluyor. Tamam. Allah'ım çıldıracaktım yoksa. Tamam. Şu yeterli bizim için. Selection Tool şuna yarıyor. Eğer burayı seçmezseniz mesela şöyle göstereyim. Bu kötü bir örnek. Allah'ım ya niye her şey mor ya? Siyah çek. Bunu da büyütme. Stilini de değiştir. Böyle değildi bunun stili. Stili böyle. Hı. Şu şekilde bu kareler olduğunu düşünün. Eğer böyle yaparsanız yarısı gidecek gördüğünüz gibi. Yani böyle yapmayın. Şeklin hepsini kapsayın. Bu şekilde göstereyim ben. Gördüğünüz gibi şekli alın. Şurayı boş verin zaten. Tövbe tövbe ya. Bu niye geliyor? Burayı boş verin ama şekli almak için özellikle seçmeniz gerek. Mesela ben buradaki şekilleri almak için hepsini seçmeliyim. Bu şekilde hareket ettirebilirim. Bu zaten silmemiz. Şimdi kullanacaktım. Bundan şey yaptım. Silgimizde de yine şeyler var. Büyüklük. dört yüz yapalım mesela.
Size, size bu değil. Önemli değil yani çok da. Böyle silebiliyor. Özelliği bu. Bu kalemimiz. Ne, niye böyle oluyor ya? Allah Allah. Hiç böyle olmuyordu. Şimdi video mu oluyor? Bir şey oluyor bilmiyorum. Böyle oldu. <clears throat> Sesim biraz kötü ya. Bu kalemimiz. Gördüğünüz gibi. Eğer kötü çizdiyseniz e, Adobe Animate zaten düzeltiyor. Zaten Adobe Animate animasyona başlamanızı önermiyorum. Bayağı zor. Yani bayağı zor dediğim bayağı karmaşık. Ve aynı zamanda e, detaylı bir animasyon programı. Öyle söyleyeyim ben. Bu zaten daha demin gösterdiğim kare. Bu oval. Buradan tipi değiştirebiliyoruz. Mesela animas, animas yani animatör, an, animasyon yapıyorsanız e, bunu tercih etmelisiniz demiş program ama bu sizin şeyinize bağlı. Bu küçük ekran mesela. Bu küçük ekran. Bu da küçük ekran demiş. Küçük ekran bu. E, ve aynı zamanda şöyle bir şey var. Ben e, onu görmüştüm şurada. Saniye kastı yine. Şurada e, Preferences miydi? Evet. <clears throat> Burada çok güzel özellikler var. Bak ben şimdi size göstereyim. Light derseniz beyaz oluyor mesela bak. Aslında light daha güzel ha. Vallahi bak light güzelmiş. Bu farklı bir şey tabii. Ben bunlarla oynamayı önermiyorum. Bu highlight color. En fazla renk. Bu şekilde Preferences'tan da küçük ayarlar yapabilirsiniz yine. Eğer kaydetmezseniz olmaz. Şimdi ben yine göstereyim. Bunu kaydedin. Şurada çıkacak. Hı, bu şekilde artık böyle olmuş oluyor. Bu small screen'di. Developer var. Essentials en baştaki nasıl okunduğunu bilmiyorum. Designer, Debug, Classic ve Animator, bunu da göstermiştim. Ben small screen'i kullanmak istiyorum. <clears throat> Kullanmak istiyorum. O yüzden şimdi bununla oynayacağım. Sesim çok kötü ya. Ba bağırdım herhalde. <clears throat>
Kanka bayağı bir kötüymüş yani.
Ee, şimdi devam edelim. Ee, bu zaten diğer selection. Ee, bu da üç boyutlu hareketleri sağlıyor. Gördüğünüz gibi biraz kasıyor. Bilgisayarım da çok iyi değil. Bu kap kapsamak için, üç boyutlu bölümleri kapsamak için gördüğünüz gibi üç D, üç D rotation. Bu lasso, bunu biliyorsunuzdur. Çoğu kişi biliyordur yani. Bu seçtiğiniz, çizdiğiniz yerleri eline alıyor. Gördüğünüz gibi eline alabiliyor. Bu kalem. Bu kalemin şöyle bir özelliği var. İki bölüm arasındaki şu ortadaki beyaz şeyler var. Bir saniye şöyle göstereyim. Ortada beyaz bir şey oluyor şurada. Tam ortada. İşte o beyaz nokta çok önemli. O beyaz noktadan yola çıkarak başka bir tane yapabilirsiniz. Ve eğri bölümden, tövbe tövbe.
Ve sileyim şunu. Eğri görünen tarafta çizilen taraf oluyor gördüğünüz gibi. Çizilen taraf. Bakın. Bu e, text tool. Buraya yazı yazabilirsiniz. Mesela ben şöyle yazalım. Böyle yazalım. Altında da bir gülen yüz çizebiliriz aslında. Daha önce şöyle bir çizgi çekelim. Değişik bir şey oldu. Ha. Neyse. Şöyle de bir soru. <laughs> Neyse. Böyle şeyler de yapabiliriz yakında. Bu bizim e, boyama tool'umuz. E, bunun da özellikleri var elbet. Burada e, şeyleri göstermemiş. Daha basit olarak ben buna değil Essentials'a gitmek istiyorum ya da Essentials. Burada daha rahat bir şekilde e, gösterilenleri yapabilirsiniz. Mesela Paintbrush Tool'u buradan bakabilirsiniz. Buradan ayarlarını yapabilirsiniz. Direkt olarak açılır. Buradan e, yazı stilini, kalınlığını falan değiştirebilirsiniz gördüğünüz gibi. Mesela çok artar, arttırırsa kalınlığı öyle olabilir ama şöyle de yapabilirsiniz. Boya amaçlı. Zaten kafanızda hesaplıyorsunuz bir yerden sonra. Bu gördüğünüz gibi altıgenler. Bir sürü altıgen çizebilirsiniz. Altıgen ve beşgen polistar. Yani hepsini kapsıyor. Eğer üzerine gelip olmadı. Bir saniye. Üzerine gelip şey yaparsanız olur. Bu yine kalemimiz. Esas kalemimiz bu. Esas kalemimiz. Bu gördüğünüz üzere boya kutusu. Yani bunları çizilmiyor ama şunları çizilebilir. Kemik. Kemiki bilmiyorum. Bone tool gördüğünüz gibi. Kemik yani değişik bir şey ya. Bak vallahi bak. Ben bilmiyorum kemiğin ne olduğunu. Çok acayip. Bunları görmedim. Bak armatör ne ya? Aa, armatör değişik bir şey bu. Kemik. Bu gördüğünüz üzere zaten silgi. Bir saniye. Gördüğünüz üzere silgi zaten. Çok basit. Bunu en başta anlattım. Bu şekilde size söyleyebileceğim şeyler. Ayrıca şuradan en başta reklam çıkar. Asla böyle bir şey yapamazsınız. Buradan new demezseniz asla olmaz. Yani en başta her zaman reklam çıkar. İndirdiğiniz üzere e, indirme indirdiğiniz üzere şeyler de verir size. O paketleri de vardır. Bunun Yani içinde bulundurduğu eğitim paketleri var. Eğitim bölümleri. Onları çizerek ve internetten izleyerek daha kolay bir şekilde animasyona adım atabilirsiniz. Hepiniz hoşça kalın. Ee, videonun burada bitmesini istiyorum. Yani daha fazla bir şey yapabileceğimizi düşünmüyorum. Ee, hepiniz hoşça kalın. Beğenilerinizi bekliyorum. Aynı zamanda abonelerinizi de, aboneliklerinizi de yani. Hoşça kalın. Bay bay.